Ya bunları MHP'yi, İYİ Parti'nin, Zafer'in, CHP'nin karşısında zor durumda bırakıp bak Allah'ın manyağı bile, Furkan bile, provokatör bile söylüyor kardeşim diye ülkücüleri tahrik. Ve MHP'nin daha fazla Atatürk'ü sahiplenmesine sebep olmaktan başka ne olabilir? Bir şey söyleyeyim, buna bunu söylettiler. Bunda bu beyin varsa terbiyesizim. Bunda beyin yok. Bu böyle 2. Bunlar bitti. Bunların cevaplarını verdik mi? Verdik şimdi. O 3. Ne yaptı bu? 4 Kasım'da ben sizin için tek tek güzel yere anlatayım. 2 derece 3 derece seyretelim şurayı. Saat 4. Lan tweet mesaj. Tweet'ten DM'den mesaj var. Ne var burada yayındalar. Bir girdim. Anonim olarak dinliyorum. Fatih Tezcan, aşağı Fatih Tezcan gece 4. 4. Gece 4. Fatih Tezcan, Fatih Tezcan falan filan konuşuyorlar. Ben de hiç böyle sabah zaten 6'da falan yatıyorum ben. Ya ben dedim bir de dinliyorum. Kulağım da öyle kulağım işimi yapıyor. Lan MHP'ye girdi. Ben onu yayını anonim olarak dinledim. Kulağımla duydum ben o yayını. Böyle yaptı. Dedi AK Parti Kemalist oldu falan. Yayınlamadım bilerek, almıyorum buraya. Dedi ki sesini istemiyorum duymanızı. Dedi ki MHP dedi AK Parti'den daha büyük Kemalist, anti Kemalist oldu. Son dedi dönemdeki dedi reklamlarına bak dedi. Evet Atatürk resmi yok dedi. Bunu bir insan niçin söyler ben şimdi size sorayım. Ülkede milliyetçilerle ilgili bir devlet perspektifi var ya, hızlı anlatayım şimdi çok sıkıntılı konu. MHP'yi Atatürk'ü daha fazla anan, görsellerine daha fazla yer veren, İYİ Parti'yi Zafer karşısında hatta CHP karşısında zor duruma düşürüp, yani şimdi eğer MHP, Sayın Devlet Bahçeli, Ülkü Ocakları, şimdi 100 seneye yakın teşkilat, 2018'de kırmızı reçeteli tedavisini yarım bırakan bir geri zekalıdan yönlendirme alacaksa Furkan Bölükbaşı haklı. Ha? Değilse ya bunları MHP'yi, İYİ Parti'nin, Zafer'in, CHP'nin karşısında zor durumda bırakıp bak Allah'ın manyağı bile, Furkan bile, provokatör bile söylüyor kardeşim diye ülkücüleri tahrik. Ve MHP'nin daha fazla Atatürk'ü sahiplenmesine sebep olmaktan başka ne olabilir? Bir şey söyleyeyim, buna bunu söylettiler. Bunda bu beyin varsa terbiyesizim. Bunda beyin yok. Bu böyle oturup da bu satrançları yapan bilemez. Öyle bir çocuk değil bu. Değil. Buna bunu söyletenler var. Şimdi ona istihbarat bakıyor şimdi onun telefon kayıtlarına. Her şeyine bakıyor şimdi. Buna söyletenler kim? Biz senin yanındayız. Hadi Fatih Tezcan. Bak şimdi bir tanesini göreceksin şimdi. Geliyor zaten. Gece 4 MHP'ye saldırdı. Bu anlamda. Tersinden Kemalist bu zaten. Yaptıkları FETÖ'cülük. Şahsına FETÖ'cü diyemiyorum bir tek. Bütün yapıp ettiği AK Parti MHP ittifakını dağıtmak, Cumhur İttifakı'nın kalbine saldırı. Nasıl saldırırım? AK Parti'ye derim ki sen artık Kemalistsin. Yeşil Kemalist Recep Tayyip Erdoğan Anıtkabir'in yanında ev tut. Geliyor şimdi. MHP'ye derim de derim ki ona ne diyelim ona? Ona da diyelim Atatürkçü. MHP de artık Atatürkçü değil.
Anti Kemalist. Pardon. MHP'de öyle. Niye? Onda öyle. Onu öyle, onu öyle. Onu öyle, onu öyle. O da bir tek pembe fistanı eksik. Giydir 10 numaradan söz. Oynasın. Benim yandığım ne? Niye bu yayını yapıyorum ben? Çünkü sosyal medyada ve Müslüman gençler var. Ha, bunu bakıp tweetlerine bilmiyorlar ya şimdi gerçek yüzünü. Bakıyor lan diyor ya. O da diyor Kemalizmle mücadele ediyor diyor ya. Müslüm Gündüz falan diyor ya. Orada İBDAC'den birisi var almış yanına, isim vermiyorum. Onu öyle yanına, o demin yarım kaldı ha laf. 18 artılı yarım kaldı. Bu Furkan Bölükbaşı, o işte müstehcen diyelim, ağzıma almak istiyorum. Onunla yakalanınca büyük ruhsal probleme girdi. Bunu herkes biliyor zaten. Ağır ruhsal problem. Dedi ki en dindar kim? Eyvah ben kayboluyorum, gidiyorum, yakalandım. Gitti İBDAC'ye. İBDAC'yle gitti, görüntüler var toplantıya, bunların haberi yok. İBDAC'den birisi vardı, görüştüm kendisiyle ben. Dedim ki siz bunu bir şey söyleyeceğim. Nereden oldu bu? Alaka nereden oldu? Biz dedi insanlar kullanırız o anlamda dedi ya, biz dedi eski bir örgüt, eski bir oluşumuz biz. Ya dedim tamam da bunu kullanacak size bir artı bir şey getirmez ki. İBDA'yı benim bilmem 20'den o. 30 senedir biliyorum ben İBDA'yı. 30 sene. Bana anlatma. İyi de yani ulan içinde cezaevi yatanlar olmuş, bu kadar bedel ödenmiş. Ben kendim İBDAC ve milli görüş eski kadroları bilinçli olanlar. Yani orayı bilenler mümkünse devlet kadrolarını getirilsinler. Bunlar çünkü sağlam insan, devrim nedir bilirler, din nedir bilirler. Biz böyleyiz, böyle düşünüyoruz. Ama bir bakıyorum aşağısına. Baktım ki tamam, bana bir şeyler daha söylendi. Anladım, bu lansman için. Yani örgüt, İBDA, Furkan Bölükbaşı'ndan lansman. Şimdi bu oturmuyor kafamda. Bunu İBDA'nın oturup konuşması lazım bu konu. Bizlik bir konu değil. Örgütün demesi lazım ki ya biz bu kadar bedel ödedik. Bir Furkan Bölükbaşı'lar. Adem Özköse benim hiç anlaşamadığım herif. İBDA'da. Ulan Adem Özköse ile ben Suriye'de aynı kara listedeyiz. DAEŞ'in 3 kişiyiz zaten. Bir daha Hakan Albayrak. Kardeşim benim hiç anlaşamadığımın bile kalitesi bu. Düşün yani, güzel bir şey bu. DAEŞ'in kara listesine giriyor. Bakma sen şimdi. Bir kumaş var, bir maya var. Lan bu kim bu? Buradaki başka mevzu var burada. Burada İBDA'ya bir sızma var. Başka bir şey var burada. Bir şey var. Var kulağıma gelen bir şeyler de beni ilgilendirmiyor. İstemiyorum girmek. Burada toparlanması lazım konunun. Gece saat 4. Dediğim kaçmasın. Bitirerek söylüyorum. Bir hata yakalandı diye ben nereye kendimi yamarım? İBDA C'ye yamıyor. Yok oradan azmenler falan filan zaten ondan itibaren kucağa geliyor. Bak şimdi buna kucaklama denir istihbaratta. Ne biliyor musun o? Sen farkında olmazsın, senin kucağa alırlar, oturturlar, kafeslerler. Seni sen kendi kendine gitmişsin gönüllü olarak oraya. Bir hata yaptın diye aman ben daha ula poşuna moşuna sarıldı, bir baktın sakallar falan uzatıldı. Ne o? Ya yakalan olsun olsun oğlum, zaferciler kim? Zaferciler sana saldırıyor diye sen ne köpürüyorsun? Yanlış. Onu geç. Geç onu. Gecenin 4'ünde MHP'ye ben zaten duydum. Direkt aklıma kardeşime dediğim laf geldi. Abi niye bunu tarihten <laughs> silmiyorsun? Niye bunu? Deyince ben dedim ki niye öyle bir şey gerek mi var? İzledim, ne olacak? Ne olacak? Dedim ki bak azmışın kudurmuşun kaderi hep aynıdır. Azmış kudurmuş muhakkak büyük bir belaya çatar.
Ben sana söylüyorum. Çatar. Bu da çatacak dedim. Gecenin 4'ünde MHP'ye. Lan MHP ona sessiz kalır mı? Sen kimsin MHP ile ilgili yorum yapıyorsun? Senin öyle bir çapın mapın yok ki. Sen müstehcen siteyle yakalandın diye İP'de Azmen Saraçhane'ye gittin, kendini dövdüremedin. Onun arkasından böyle bir durum. Başka bir şey yok. Ankara'ya gidiyorsun. Kime gittin diyorum, bana cevap veremiyor. Lan ben onu, sen bana her şeyini anlatandın. Ne oldun? O gün zaten anladım. Bunu birileri bunu kullanıyorlar diye. Ankara'ya AK Parti'ye gidiyor. AK Parti bunu kapı dışarı ediyor. Onun arkasına AK Parti'ye saldırı başlıyor. Bunu da söyleyeyim ben. Bunu da herkes bilsin. Bana söylemeyince o gün anladım ben. Ha dedim bir dakika söylerdi bana. Söylemeyince ha dedim bir dakika. Sonradan diyor ki yani ne söyleyeceğim? Ondan önceki niye söylüyorsun? Geç geç onu geç. 4'te bunu yaptı ya, bitmedi. Saat gece 4'te. Müslüm Gündüz tweet'i getirelim şimdi. Sıkı dur. Arkaya yaslan. Vay arkadaş ya. Lan biz hayatımız kaydı, bize böyle tweet atanımız olmadı be kardeşim. Müslüm Gündüz diyor ya, bunu büyüt bunu. Şöyle yapayım ben ya. Şöyle yapayım ben. Bak Allah'ını seviyorsan bak. Müslüm Gündüz hatırlamayanlar için şunu da evvel evvel şöyle yapalım. Hatırladınız mı? 28 Şubat Fadime Şahin olayı, evin basılması. 28 Şubat'ı ben başlattım. Kim dedi? Seyhan Soylu, Sisi, Tuncay Güney, Mossad ajanı ile görüşmesini itiraf etti mi Sisi? Soylu hatırladınız mı? Evet. Kim? Fadime Şahin'i sağdaki şahıs için Langa'da pavyonda aldım getirdim, bana öyle söylendi. Veli Küçük irtibatıyla soldaki şahsın işte affedersin bir yatak, kameralar, haber verdik geldiler diyen Soylu sonra inkar etti. Hatırladınız mı olayları? Bak şimdi aynı Müslüm Gündüz. Getirelim tweetini. Aynı Müslüm Gündüz. 4 Kasım'da sizi uyarıyorum. 5 Kasım sabahı Furkan Bölükbaşı 2 nokta üst üste diyor Müslüm Gündüz. Aynı Müslüm. Kimlere kaldı derin devlet? 100 senelik yalan tarihi çöplüğe atan kahraman. Boşuna mı yaptım bu yayını zannediyorsunuz? Provokasyon geliyor. Bu şahıs yarın 4'te sıfatını görüyor musun bunun? Yarın 4'te Saraçhane'ye çağırıyor. Salı günü ne anlattım? 72 saatte çıktı. Ertesi sabah çıktı. Yayını geç yaptım. Dün internetim yoktu. 72 saat sonra bir daha söylüyorum size. Dedim sabahına çıktı mı çıktı. Ne dedim size? İkinci Abdülhamit Han'ı nasıl devirdiler? Sultanahmet Saraçhane Sirkeci'den koptular geldiler. Beşiktaş'a aynısını yaparlar. Saraçhane'den gelirler. Beşiktaş konutu iptal de. Reis Kızıklı'da olsun yarın Üsküdar'a. Bak yaparlar aynı eylemi. Biz anti-Kemalistiz, Atatürk karşıtıyız, Atatürk düşmanıyız. Şeriat istiyoruz yeter 5816 kalksın muhabbetini Tayyip Erdoğan'a gelirler. Öbür taraftan bir darbeci o oradan kalkar der ki ya bir dakika ülke karıştı falan. Dur şimdi bir saniye. Bu tweet normal mi? Ben size soruyorum. Deminden beri ne anlatıyorum? Daha bitmedi. Bir saniye. Gel şimdi Müslüm Gündüz bunu Attı. Ne var arkadan gelen? Şimdi MHP için AK Parti'den daha büyük anti-Kemalist dedi değil mi bu şahıs? Furkan Bölükbaşı. Getir şimdi anti-Kemalist Parti tweetini. Görelim. Nasıl olsa var bir tane, öyle değil mi? Şimdi onun dediği yerden bak. Bu ne? Bu ne bu? Anti-Kemalist Müslümanların bir siyasi partisinin olmasının zamanı geldi. Tarih ve şartlar bunun önünü sonuna kadar açmış durumda. Oğlum sen öğleden sonra saat 3, 23 saat bir gün bile geçmedi ya. Sen kendin demedin mi AK Parti, MHP AK Parti'den daha büyük anti-Kemalist artık. AK Parti'yi gömmek için. Recep Tayyip Erdoğan'ı Atatürkçü deyip tabanı kaydırmaya çalışıyor ya FETÖ. Sen ona hizmet ediyorsun ya. Ya bunu hangisi? Şimdi o mu o mu? Hangisi abi? Arada 23 saat var. Devam. Bu da tamam mı? Tamam. Yetmedi. Bunun arkasından Fatih Aydın'a saldırı şimdi. Getir tweet'i. Fatih Aydın, MHP Ülkü Ocakları Başkan Yardımcısı. Burada MHP için Atatürkçü değil artık veya işte AK Parti'den daha anti-Kemalist deyince bu provokatör Furkan Bölükbaşı Fatih Aydın tepki gösterdi. Şimdi gelelim. Furkan Bölükbaşı'nın Fatih Aydın'a saldırısını seyredin. Bak neye benziyor? Fatih Tezcan cezaevine niye girdi açıklarım diye artı 18 ya, ben ne dedim? Hiç dokunmuyorum ben. Ellemiyorum ben. Bekle. Daha ağır. Çok daha ağır. Çocuğu bırakacaktım artık. Başka türlü tweet atacaktım ben. Dedim ki kendi kendime sakin ol. Sonra dedim ki sabrın sonu selamet. Çatacak çünkü. Bu gidiyor. Bunu birileri öldürtecekler. Bunun üzerinden mevzu çıkacak. Bak seyret. Bak geçmedi. Ne zaman? Fatih sen mahremin olmayan bana demiyor. Ülkü Ocakları Başkan Yardımcısına diyor. Bak daha şeyi de bilmez bu provokatör. MHP ile Ülkü Ocakları'nın konumlanmasını da bilmez. Bak onu da bilmez. Anlatmayayım, boş ver ya. Ben bir şey öğretmeyeceğim bunu artık. En son kıyamı dün yaptım ben bunu. Bunu arıyorlardı. Haber yolladım ortak dostuna, dedim ki bak kaybolsun gitsin. Onu da başka şeyden dolayı yaptım. Yani hani nişanlısına merhametimden yaptım. Kaybolsun gitsin, hani evlensin. Daha önce salı günü de söyledim ben size. Ülkeden çıksın gitsin bu diye. Çünkü bak ben insan, herkesin bir ilmi vardır. Benim insan ilmim var. Ben bir insanla ilgili bir şey söylüyorsam çıkıyor. Bu çocuğun sonu iyi değil. Bu bir yere girmeye gidiyor. Bir de Müslümanları da şimdi camiaya sızmaya çalışıyor bu. Tweet'e bak. Fatih sen mahremin olmayan ve başkasının hayatında olan kadınlara mı yürüyorsun özel mesajlar üzerinden? Fatih Aydın'a. Ülkü Ocakları Başkan Yardımcısına. Bak şimdi. Hiç utanmıyor musun FETÖ en iyi diye hakaret ettiğin insanlara özel mesajlar üzerinden yürümeye? Erkekliğe, delikanlı, ülkücü hareketin duruşuna sığıyor mu bu hareketler? Utanmıyor musun? Ha ben altta da Nisa Çay'dan, yani nişanlısı diyoruz. Ben eşi olarak kabul etmek istiyorum. Burada bana FETÖ en iyi Cumhur İttifakı düşmanı iftirası atan Ülkü Ocakları Başkan Yardımcısı. Eyvah eyvah. Bunu keşke yayınlamasaydık. Ben sevmem böyle şeyleri çünkü. Bu muhabbetleri sevmem. Fatih Aydın'ın Instagram üzerinden bana özel mesajla defalarca kez alkış yolladığını biliyor musunuz? Hiçbirine cevap vermemişim. Kardeşim, bacım diyeyim ben yine sana ya. Bu dönecek bir laf değil ki. Çünkü adam cevap verirse eğer olmaz. Yani Fatih Aydın kalkıp şimdi muhtemelen ülkücü olduğu için muhatap olmayacaktır. Ya bu denilecek laf mı?
Yani adam dese ki hayatının kim olduğunu nereden bileyim, birisi varsa git evlen hani. Veya sen böyle bir şey söyledin mi bana, o zaman sen niye sessiz kaldın? Defalarca gönderiyorsa diye ekran görüntüsünü istese. E be kardeşim bak bu da şimdi anladın mı? Bu da başka bir şey şimdi. Bu da yanlış bir şey. Sen şimdi birisi diyor ki bana Fatih Tezcan hep diyor bana alkış gönderdi falan filan vesaire değil mi? Benim için söylüyor böyle bir şeyi. Ben desem ki daha birinci de daha gönderdiğimde ben DM'ye kapalıyım, ben evliyim, ben nişanlıyım, hayatımda birisi var diye bunu söylemezsen eğer ne anlama gelir kardeşim bu? Şimdi bu kuyruk sallamaya kardeş yakışmaz ki bunlar, söylenmez ki güzel bacım kardeşim benim. Biz de hanımları muhatap almıyoruz. Biz de kızlar. Ya bu olacak bir şey değil ki. Sen şimdi Furkan Bölükbaşı nişanlın üzerinden mi Fatih Aydın hem de bunu söylemiş oldun? Abi rezilliğe bak ya. Abi ağır rezillik bu ya bu. Ya bunun ne işi var camia abi bu tweet açan bu nerelere gelmiş, nerelere düştü? Bu söylenmez ki bu. Adam sana cevap verse dese ki ya hani demin dediğimi dese sen ne cevap vereceksin? Nasıl bir namus, nasıl bir şeref anlayışı ya bu? Buraya girilir mi ya? Ülkü Ocağı Başkan Yardımcısına onu dedi bunu dedi falan filan vesaire diye bilmem ne diye yazıyor. Olmaz ki ya. Sen nişanlını yine savun. Böyle mi savunuyorsun sen? Böyle mi Kemalizme mücadele edeceksin sen? Bu sıfatla mı? Bu ahlakla mı? Kıy nikahını seviyorsundur eşine, eyvallah kardeşim çeyreği göndeririz. Bu ne ya bu? Bir yandan da şeriat istiyorum. E tamam işte söylüyorum, 1909 2. Abdülhamit'e yapılan 31 Mart vakasının aynısı ya. Hayatında şeriat olmayan tipler şeriat istiyoruz diye geldiler. Hayatında şeriat olmayan Yahudiler de geldiler 2. Abdülhamit'e devirdiler. Ben de Fatih Tezcan olarak seyirci kalacağım. Kanım kurusun susarsam. Allah için de paylaşın bu yayını ya. Yeter, her yerde paylaşın. Devam. Kaldır. Onun arkasından zaten Fatih Aydın işinden geçti bunun. Bir sürü başkanı, Ülkü Ocağı başkanı düştüler peşine, adres madres nerede bu diye. Diyemezsin çünkü. Ülkü Ocağı başkanı ise diyem olmazlar vardır. Zaferci ayrı, ayıracaksın. Kardeşim bu ülke şu anda Recep Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli, Cumhur İttifakı tarafından yönetiliyor. Oğlum hayırdır sen Hüdaparcılık oynuyorsun Güneydoğu'da. Hüdapar'la onlarla da yine aynı müstehcen mevzudan sonra yakınlaşıyorsun da MHP'yi niye kabul etmiyorsun? Niye MHP'yi fitneliyorsun? Onlar da anti-Kemalist oldu falan filan diye. Niye MHP'yi Zafer'le İyi Parti'nin kucağına atmaya çalışıyorsun? Niye Devlet Bahçeli'ye hem Erdoğan'a yalaka oldu diyorlar şerefsizler. Devlet Bahçeli reis için. Hem de aynı zamanda diyorlar ki şimdi diyecekler ki senin gibiler sayesinde Atatürkçülüğü de bıraktı diyecekler. MHP oy kaybedecek. Kime yarayacak? FETÖ'ye yarayacak. Kim yer lan senin yolunu? Çakal. Kim yer senin yolunu? Sen masumsun he? Sen anti-Kemalistsin he? Ama Kemalizmi kucağına bırakıyorsun he? AK Parti MHP koalisyon devrilecek. Onun yerine FETÖ, CHP, Kemalistler gelecekler. Sizin türbanlı bacılarınızı, karılarınızı yatırıp tecavüz edeceğiz. Sonra sizi öldüreceğiz diye yazanlar gelecekler. Sen arada kaynayacak mı? Senin oyunu böyle boşa çıkarırım işte. Bunun arkasından bu geldi. Devam ediyoruz. Daha bir dakika, en önemli şeylere gelmedik daha. Daha geliyoruz. Anti-Kemalist Parti'yi attı. Yayınladık mı onun tweetinde?
Yine bir tane parti kurulmalıymış o bunalımla beraber. Onu da yayınladı. Devlet Bahçeli'yi ben takdir ediyorum falan diyor. Ülkü Ocakları Başkanı var. Hatta bak açık onu da söyleyeyim. Yani ulaşmaya çalıştım. Yani bunu dövmeyin. Yani bu başımıza bela olacak bizim falan vesaire diye. İşte elimizden geleni yapıyoruz. Öyle söyleyeyim ben çünkü. Yani adamın amacı bak diyorum ki Gezi, düzeltiyorum. Saraçhane'de Ekrem İmamoğlu Gezi'nin ikinci gezi olduğunda adam Saraçhane'ye gidiyor. Ben gittim diyor. Herkes dağıldıktan sonra bekliyor orada bir yerde. Gidiyor fotoğraf çektiriyor. Kemalizm bitirdim ben diyor. Ya bak yani orada birileri olsun eğer görürlerse dövseler şöyle düşünüyor. Yani giderim ben orada tweet atarım diyor. O aynı bildiğin zaten işte o şizofrenik fotoğraf. Onu veriyor. Arkasından şöyle düşünüyor. Yani diyor ben bu fotoğrafı atarım. Olmazsa beni döverler. Müslümanlar daha fazla mağduriyet kazanır. Ben benim yanımda olurlar. Hop oradan bu operasyonları daha kuvvetli yapabilirim ben. Win-win operasyonu yapıyor kendi kendine. Bu kendi mi yapıyor? Buna birimsi mi yaptırıyor? Benim işim değil o. Onda istihbarat bir zahmet de artık orayı istihbarat çözsün artık. O benim işim. Ben provokasyonu alırım sizin önünüze koyarım ben. Tamam. Bunun hak edişini ödedikten sonra tabii. Tabii canım. Ya bize FETÖ'cü diyecek kadar ruh hastası. O kadar tetikçi. Ama işte böyle cevap veremeyeceği duruma sokarım ben. 7. Şimdi gösterelim. Saraçhane etkinliği. Bak şimdi daha bitmedi. Tam bunalımda ya sallanıyor. O yanında onu koruyanlar dediler ki Saraçhane. Bak şimdi buraya. Yarın 16'da Müslümanlara yapılan dayatmaları protesto ediyorum. Hangi dayatmaları? Kocaeli'ndeki Mevlüt'ü dümen tutuluyor şimdi. Atatürk'e Mevlüt olayı var ya şimdi oraya geliyorum ben. Şimdi oraya çok hızlı gidiyorum bugün. Bir saatte bitecek her şey inşallah. En fazla 1.15 yaparız. Önemli paylaşın. Değer. Yarın 16'da Müslümanlara yapılan dayatmaları protesto Müslümanlara yapılan dayatmaları protesto için Saraçhane'de buluşuyoruz. Kim kim? Özgür Der. Bir saniye, bir saniye. Özgür Der 30 senedir mücadele ediyor ya. Senin ne işin var Özgür Der'le? 30 senedir Özgür Der, Rıdvan Kayalar vesaire mücadele ediyorlar ya Kemalizmle. Senin ne işin var şimdi buraya mı? Özgür Der'e mi yanlıyorsun? FETÖ'cüler öyle mi söylediler şimdi? Bu sefer de hak söze mi? Oraya mı yanlayacağım bu sefer? Senin yolunu yemezler diye düşünüyorum. Kim orada? Kenan Alpay var. Kim orada? Oradakiler yemezler senin yolunu. Denemeye devam et. Ama sen Ülkü Ocakları Başkan Yardımcısına hayatında birisi olan kadını alkışladın, yürüdün, mürüdün diye yazdıktan sonra sen bunu yaptın mıydı? Sen tescilli provokatörsün. Ama doğru ya bir saniye. Ama aynı zamanda kahramansın. Kimin kahramanı? Bak bunu koy. Şimdi Müslüm Gündüz'ü koy. Bak bunu gördün. Şimdi Müslüm Gündüz'ü koy. Anladın mı kimden kahramanlık çalmaya çalışıyor? Kahraman Kadir Mısıroğlu'dur. O da çeyrek anti-Kemalistmiş. O da tam değilmiş o. Çeyrekmiş o da. Onu da beğenmiyor. Müslüm Gündüz'ün kahramanı. Sen gideceksin orada görüntü fotoğraf çektireceksin. Biz bunu yaptık diye. Biz bu taktiği tanıyoruz birilerinden. Her eylemi sahiplenirler sonra biz yaptık derler. O yüzden İslami camiada Müslümanların hiçbirisi sevmezler onu. İsim vermiyorum, onlar anladı kendini. Kendilerine söylenmemiş lafı alırlar geçen gün olduğu gibi. Müslümanların hepsinin annelerine küfür etti bir tanesi. Selim bilmem ne. Tabii. Devam et. Kaldır bunu da.